Salam dostlar. Dostlar, bu günler sizlerle yine bir analiz videosu ile, ama önce şuradan gördüğünüz gibi dostlar, şöyle bir paketler gelmiş. Çok güzel paketler var. Yani gördüğünüz gibi yalnız Brezilya oyunculara. Dostlar, Neymar Junior var, Ramnyoga var, Alisson Becker var. Yani kim çıxarsa TT var. Yani dostlar, bu paket de çok güzel. Şuradan da haftanın takımından Alphonso Davies var, Toni Kroos var. Sonra bu kaleci George Koke var. Ne bileyim. Buradan da bir ikisini açmaya çalışacağız yakın zamanlarda. Diğer videoda atmaya çalışacağız. Şimdi dostlar şuradan şurada dostlar ben Marquinhos istiyorum. Yani burada 98'li Marquinhos ve haydi Konami, bastır gel Konami, Cort verme Konami, Fransa te Konami. Hayır ya, of, Danilo yok. Danilo olmasın ya. Sağ bek. Oğlum şu sağ bek orta oynuyor mu ya? Oo, stoper de oynuyor. Stoper de oynuyor. İyi. Dostlar şimdi biz bunları bir de dostlar. Şurada. Nerede lan o? Nerede lan bu? Şimdi şuradan iptal et. Sırala. Alınma sırası. Ha, belenci bir Neymar verir. Neymar Junior. Başlı bir. Şimdi dostlar ben bunları bu iki taneni geliştirim de geldim. Evet dostlar, paket açılımını gördünüz. Şimdi lige başlayabiliriz. Demek Çaykur Rizespor rakibimiz ve maça. Haydi. Haydi çocuklar. Dostlar kadromuzda gördünüz. Eğer bundan o birisi videoyu izlemediyse buradan da çabuk gidip o birisini izleyebilirsiniz. Haydi. Şimdi bunlar bu şekilde. Arda Güler'imiz falan ve maça.
Dostlar, maç başladı. İkinci maçımız ve ikinci bölüm. Şimdi maça Szymanski, Szymanski topçu. Modci. Şimdi Mor. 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 Mor şimdi. Mor oynadı. Şimdi oynadı Arda. Arda'nın pası Şimans. Şimans'ın pası geçmedi. Geçmedi Szymanski'nin pası. Romo şimdi oynadı. Batshuayi. Szymanski. Of. Ne kadar la. Şimdi Szymanski. Ah. Şimdi uzun yol oğlum. Romo oynadı Arda. Arda. Arda şimdi çekti Arda. Arda Güler vursana la. 12 saat oldu. Emre Mor. Ah. Çıxma la. Şahin. Gözbek Şahin. Şimdi oynadı Romo. Romo alamadı John'u. Oğlum bir tane şey alamadınız ya. Szymanski. Arda Güler. Şimdi sanırım rakip kontraya geçiyor. Haydi stoperler. Arda'yı gördüm. Arda Güler. Arda. Arda ver kaç. Szymanski. Pası kötüydü. Arda'nın pası kötüydü. Orta gelirse gol Romo. Şimdi Arda'ya verdi. Arda onu o kadar atmayı nasıl başardın lan? Oğlum böyle olmaz. Böyle olmaz. Batshuayi şimdi verdi Roma. Roma'nın pası. Şimdi Batshuayi koyun geçsin. Ah! İkinci gol de gelir ya. Uf hocam. Ankara gücü işte. Emre Mor. Orada hocam ne yapıyor bunlar ya? Ne yapıyor bunlar ya? Şimdi hoppala. Şuppala. Şimans. Şimans verdi şimdi Arda. Arda'nın pası. Batshuayi. Batshuayi'nin pası. Timmer. Timmer'in pası. Emre Mor. Allah'ını seviyorsan bir gol at ya. Hocam. İkinci yarıda diyor dostlar. Ah, çok kalbim ağrıyor. Anne. Arda. Arda şimdi verdi. Ah.
Offside. Ah. Pala. Şimdi haydi çocuklar, haydi oğullar, haydi oğullar, haydi oğullar. Ah. Szymanski koşsana oğlum be. Kaleye döndüler. Hata gelir. Hata gelir orada. Şimdi Szymanski. Şimdi verdi. Szymanski'ye dardan. Şimdi Roma. Roma'nın pası. Sanchez. Sanchez verdi. Arda. Arda. Arda Güler. Direkt. Arda. Ah. Ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Şimdi orada. Yapmayın oğlum, yapmayın. Ay eləməyin, eləməyin, eləməyin də. Belə olmaz axı. Bu qədər də dur. Haydi Arda, haydi Arda. Golünü vura çıxar da. Haydi Szymanski, Szymanski nə olur Szymanski haydi. Haydi onlar, haydi səfərlər. Szymanski kafanın. Ha, bu maçı uduzduq ya, bu maçı uduzduq. Oğlum Szymanski orada kafa. Aşağı adam. Görə neçənci yer düşdü. Allah'ım ya Rabbi. Ayaq sonra. Allah'ım. Ah gələ. Beşiktaş. Adana Demirspor Beşiktaş utmuş ha. Fenerbahçe'de 3 olmuş. Şu anda Trabzonspor lider. Ankara Gücü de 9. yerde maşallah. Of. Böyle olmaz axala. Böyle olmaz. Uf. Dostlar. Bir maçta. Dostlar, ikinci maçımız. Ah. O birisi maç uduzduq amma bu maçı yenəcəyiz. Haydi Ankara Gücü. Batshuayi başladı ve oyun başladı. Şimdi Roma. Arda Güler. Ah, Szymanski. Allah'ım ya Rabbi. İkili baskı, ikili baskı. Arda. Arda söktü. Şimdi Batshuayi. Batshuayi'nin pası. Szymanski, Szymanski, Szymanski. Orada gördü Batshuayi. Batshuayi soksana kafayla ya. Şimdi aradan pas geçer. Güler. Şimdi oynadı. Szymanski. Offside olmasın. Olmasın offside. Zəhləm gəlir offside'larda. Allah'ım ya Rabbi.
Gol Batshuayi! Bax belə. Bax belə. Batshuayi. Ohoy! Batshuayi. 1-0. Oynadı şimdi Kanada. Şimdi orta. Batshuayi. Batshuayi. Sıfır açıdan. Batshuayi. Oy, Batshuayi sıfır açı. Neyse, görenler gördü, görmeyenler de görmedi. Vaxtımız az diye tez keçirəm. 2-0. Şimdi Arda. Haydi Arda. İyi orta gol getirir. Oynadık şuraya en arkaya. Şimdi Arda Güler Batshuayi'ye doğru ama Batshuayi vuramadı. Kardeşler. Allah'ım yarabbim. Ədəbə Roma, Ədəbə Roma, Roma, Ramel. Ədə gədə. Ədə Ramel. Oy. Dostlar, ikinci yarı ve başladı. Sağlam şimdi. Sağlam ol, sağlam yaşa. Sağlam ol, sağlam yaşa. Şimdi Timber, Timber. Şimdi orada gördü. Yukarıda Szymanski, Szymanski. Offside. Dostlar, bir dənə gicbəsər qol yedim. Heç görməsi yaxşı deyil. Çox gicbəsər daha. Yəni elənçi Allah. Ya ölənçi. Ölənçi özü də. Elə da girdi oraya. Oy, nasıl girdi la? Bak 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 bak. Golü izle şimdi, golü golü. Hop. Çekti. Kapa kaleye gelmedi. <laughs> Szymanski şimdi ötürüyor. Arda'ya verin diyor ama vermiyor. Şimdi oynadı yukarıya. Haydi oğlum. Yapabilin ya. Arda kimi yapabilin. Şimdi oynadı. Dani Alves. Oğlum oraya gitmez. Çok güzel bir atak. Şimdi haydi. Oğlum atakı içine ettin la. Oğlum atakın içine ettin ya. Uf. Seni kim? Aha. Aha. Oğlum yine mi?
Two added minutes has been indicated.
Allah hocam bitir la. Gözləyəcək ki, nə vaxt gol yeyəcək. Şaqqal oğlum. Hakem bekle bekle. Bitirme hələ. Bitirme. Ha, Allah şükür. İkinci maçta bir görək neçənci yeririk. 6. Yere yükseldik. Gördüyünüz kimi dostlar, gələn maç Galatasaray'la. Dostlar, gələn maçı mütləq izləyin. Abunə olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bye bye.